E-imza soruşturması ile ilgili Devlet Denetleme Kurulu harekete geçiyor. Kurul hem soruşturma hem de devlet kurumlarının aldığı tedbirleri inceleyecek. Ayrıntılar Ahmet Örsoğlu'nda. Ahmet.
Ahmet Arpat, sahte e-imza soruşturması günlerdir kamuoyunu meşgul etmişti. Hatta yakın zamanda üçüncü dalga operasyon başlatılmıştı. Pek çok kişi gözaltına alınmıştı. Şimdi yeni bir gelişme yaşandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla Devlet Denetleme Kurulu yetkilendirildi, görevlendirildi ve tüm bu süreç, sahte e-imza olayıyla ilgili tüm bu süreç derinlemesine bir şekilde araştırılacak. Kamu hizmetlerinin sunulmasında güvenin korunması, her türlü suistimale ve hukuksuz, hukuksuzluğa karşı etkili mücadele adıyla e, bu inceleme gerçekleştirilecek. Yine Devlet Denetleme Kurulu söz konusu elektronik imza sürecinin ve ilgili kamu kurumlarının bilgi sistemlerinin güvenliğinin sağlanmasına yönelik alınan tedbirleri araştıracak ve bu konuda yapılan işlemler kapsamlı bir şekilde araştırılacak ve söz konusu kamu kurumlarında görevler yerine getirildi mi, getirilmedi mi, bir zaaf var mı, varsa bu zaaf nasıl kapatılır, hangi tedbirler alınabilir, tek tek bunlar raporlanacak ve kamu kurumlarına gerekli tedbirlerin alınması için bu çalışma gönderilecek. Devlet Denetleme Kurulu'nun e, hukuki süreç başlatma, yani suç duyurusunda bulunma e, hakkı da var ama e, başlayan bir hukuki süreç hali hazırda var. E, bu hukuki sürece Devlet Denetleme Kurulu nasıl katkı sağlayacak, bunu da takip edeceğiz Ahmet Arpat.